Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda balık yakalamaya gidiyoruz. Balık avına gidiyoruz.
Loppu, loppu küçük de var.
İyi seyirler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Küçük var iki tane. Bir tanesi loppu, bir tanesi de mavi.
Evet. İki tane köpeğimiz de var. Biri burada.
Burada, bir de orada.
Biri de önümüzde. Bu Loppu, bu da Mavi. Bu da Devlet.
Evet.
Bu da Lara.
O mellekteki yem maviş mi?
Evet.
Mavi mi?
Bizim evdeki de Karagöz.
Evet.
Lara, rastgele.
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.
Bu da mavi izimizde yürüyor. Çünkü bizi çok seviyorlar ve oynuyorlar. Ama neyse hala üst, üstümüzün başında yürüyorlar. Merhabalar arkadaşlar. Birinci videomuzda eşeğe bindim ben.
Evet arkadaşlar. Lara bugün eşeğe bindi. Eşek bulduk balık yakalamaya gelirken. Eşeğe bineyim dedi. Eşeğe bindi. Aha da elması düştü. O elmayı da eşeğe verelim bence.
Evet. Eşek acıkmıştı bence.
Yemiyor. Düştü. Ah, şimdi yiyebilir. Yemedi. Tamam. Aha da yedi elmayı. Güzel mi Lara? Yeter mi? Eşekte de sürdün. Eşeği de, eşeğe de bindin. Yeter mi şimdi? Gidelim mi? Dünyanın en güzel gözleri eşeklerde. O iki tane küçük balık yakaladı. İki tane.
Annem iki, ben üç de yakalamam.
Hop düştü ha.
Baba ben iki de yakalamam.
Al Lara. Şimdi sen çek, tamam mı?
Ama ben bir sürü yakalamam.
Tamam, bir sürü yakala sen. Tamam mı? Tamam, bir şey olmaz. Yenisini yakalarsın. Lara ne yapıyorsun?
Balık tutuyorum, gambuş tutuyorum baba.
Çek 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 çek, yakaladın, çek.
Nasıl çeker?
Yavaş çek, yavaş yavaş çekmen lazım Lara.
Aa, ama çekmemez Lara.
Yavaş çekmen lazım ki.
Aa, dur kullarımı.
Dur Devlet abin kursun. Dur.
Kullarımı? Evet, ben koyamam.
Tamam. Oho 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 Lara <laughs> ne yapıyorsun sen kuzum? <laughs>
<laughs> Soğanlarım yaptı. Ha.
Hayır. Ver Lara yakalasın.
Ben kendim Dur adam.
Git sen öbür karmağı al gel.
Dur. Çek. Çek.
Lara çek bakayım. Aa, olmadı. Dur yardım edeyim sana.
Koyuver baba.
Tamam babacığım. Böyle kurduk. Şimdi dur. Çek yavaşça çek. Yavaşça çek. Yavaşça çek. Çek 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 yavaş. Çek. Aa, çek.
Oradan ben orada yakalayacağım.
Aa, buradan bir tane dene. Burada olmazsa sonra oradan yakalarsın.
Tamam. Aha.
Tamam mı aşkım?
Tamam.
Tamam hadi. Oraya, o açıklık yere, buraya, buraya açıklık yere kur.
Sen koy baba.
Tamam ben kurayım. Al kurdum işte. Buraya kur.
Çok uzağa gidiyor.
Yok yok orada dursun. Bak geldiler. Geldiler balıklar. Tut bir kıpırdatma, tut. Tut tut tut. Aferin. Şimdi çek. Al bu tarafa. Ay düştü. Bir daha kur oraya. Evet arkadaşlar, Lara balık yakalamaya çalışıyor.
Arkamızda hem inek var ama.
Evet orada da inek var. Burada balık yakala. Çek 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 çek.
İndi, indi, indi.
Aa yakaladı Lara. İşte bu kadar.
Baba.
Yakaladı.
Ama düştü mü?
Düştü. Aa, burada yakaladıkları burada. Bakın arkadaşlar kovaya koyuyor yakaladıklarını. Lara sonra bu balıkları ne yapacaksın?
Ee, besleyeceğim. İyi, buraya düştü bir tane.
Besleyeceğim. Akvaryuma atalım mı onları?
Evet.
Tamam akvaryuma atarız.
Ama yıkıyor.
Evet Lara gölet başında. Küçük bir gölet. Gölet başında balık yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle holtasında attı. Şu an beklemede. Lara ne yapıyorsun?
Balık tutuyorum baba.
Balık mı yakalıyorsun?
Şimdi ben şüphe aldım. Geldiğinde bir yere basıp öyle kovacağım sert ama doğuyu.
Hı, tamam kuzum.
Ama büyük alamadım. Büyük alıp misin?
Hadi biz şimdi bir o tarafa doğru dolaşıp gelelim kuzum.
Tamam.
Tamam mı? Sonra o zamana kadar belki de yakalamış oluruz.
Tamam. Baba çok yumuşak elle.
Bakayım eleyim.
Hı.
Evet çok yumuşak. Ben, şimdi sen arkadaşlara sihirbaz numarası öğretir misin kuzum?
Etme etme. Tamam.
Tamam.
Çekilin.
Şimdi hadi geçelim o zaman. Sihirbazlık bir yap bakayım nasıl yapıyorsun. Evet arkadaşlar Lara ee, göletin üstünden bir boru var.
Aa!
Borunun üstünden geçmeye çalışıyor. Hadi bakalım, yürü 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 aşkım, hadi yaparsın. Evet bu tarafımızda gölet, bu tarafımızda gölet. Böyle Lara da Borunun üstünden geçebildin mi? Yes.
Baba hadi fokus fokusumu yapayım.
Hadi yapalım o zaman.
Fokus fokus arkada da abla.
Uh, ne yaptın şimdi sen? Aa, <laughs> tamam.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda buraya geldik. Şimdi bunu aldık. Fokus fokus yapacağım. Fokus fokus.
Evet, sihirbazlık yapmaya deneyecek.
Fokus fokus.
Hadi bakalım.
Abla abla. <laughs>
Olmadı. Bir daha, bir daha. Oo. Wow, ne oldu? Nasıl yaptın sen?
Niye yapayım? Bir daha yapayım mı baba?
Bir daha yap bakayım babacığım.
Fokus fokus. Abla abla.
Oo. Çok fena. Hadi bir daha yap bakayım.
Fokus fokus fokus. Abla abla.
Kar mı ya? Oo, çok.
Baba baba bak bunlar üstümüze geldiğinde yapışıyor.
Abo, çok kötü geldi üstüme. Ha, bunlar üstümüze geldiğinde yapışıyor mu?
Evet.
Tamam.
Bir daha yapayım mı?
Şimdi ben yeter yeter yapmana gerek yok kuzum. Yeter bence.
Bir daha yapacağım.
Yap. Hadi yap.
Fokus fokus. Abla abla.
Oo, çok güzel.
Kar yağıyor gibi.
Evet, kar yağıyor gibi.
Baba. Gerçek kar yağıyor gibi.
Evet.
Fokus.
Buğday tarlasına geldik. Buğdaylar ekildi arkadaşlar. Buğday tarlasına geldik. Bu kadar da uzandı. Lara oynuyor abisiyle. Koş Lara koş. Abisini kovalıyor.
Oynanmış mı? He? Şey oynamış mı? Saklambaç. O piti piti kayası şimdi açıldı lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik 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 çıktım. Sayılmıyor. Beş, beş, altı, on, dokuz, on bir, on altı, on dokuz, on beş, on beş, on altı, on dokuz, on beş, on altı, on, on beş.
Evet arkadaşlar, Lara saymaya çalışıyor.
Oldu mu?
Oldu. Sağım solum söbe, saklanmaya ne be.
Evet. Şimdi Arasına bakayım ben.
Bir bak bakayım. Nerede acaba?
Yok su var. Niye girsin ki çimlerin arasına? Sulu değil mi baba?
Evet.
Niye ayağını kaşıyorsun bakayım? Derler. Gelin.
Aha da bulundu devlet. Şimdi de Lara.
Şimdi sen dokuza kadar. On dokuz açalım.
<laughs>
Bir,
Hadi saklan Lara, saklan hemen.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, Dokuza kadar. On bir, on iki, on üç, on dört, beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz. On dokuz.
Saklan kızım, saklan. Görmüyor seni şu an.
Burada görünüyor. O tatlı.
Koş koş, sobele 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 koş. Koş sobele. Koş.
Tabii. Tabii.
Sobe yakalandınız. Hadi gidiyoruz. Tekrar devam edelim balık yakalamamıza.
Baba, ha, ha, yine oynayalım. Hala oynayalım baba.
Ne oynayalım baba?
Kuvala kaçta. Seni hep kovalayacağım.
Yakalamaç mı oynayalım? Hayır babacığım, biz balık yakalamaya geldik ya.
Evet.
Onu başka bir videoda yaparız, olur mu aşkım?
Ha, büyük, büyük. Ben kambur yakalamayacağım. Ben büyük e, balık yakalayacağım.
Gel yakalayacağım.
Hadi gidelim o zaman büyük balık yakalamaya.
Ha. Az önce beş altı tuttuğuna göre ben.
Aldın mı?
<laughs>
Yakalıyor musunuz?
Evet.
Aferin size.
Çek dediğimde çek. Da. Çek.
Düştü düştü.
Ha, kuyuya var.
Ee, düşersin Laloş. Düşersin Lara. Dikkat et kuzum.
Baba, şu, baba, şöyle bu yana ilişti.
Aa, o, o zaman öyle hemen asılma.
Bak.
Dikkat et. Al al. Aa, gitti gitti gitti. Gitme gitme oraya. Gitme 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 oraya.
Aa, ova.
Aldın mı? Aldın mı?
Ova. Kaya.
Tamam.
On dakika yapsam. Ona diye. Kaya. Balık tutacağım diye ha.
Lara. Poşetle balık mı yakalamaya çalışıyorsun sen?
Evet. Ben yakaladım. <laughs> Yakaladı da öyle tabi. Yakaladım.
Aa, aferin.
Baba ben nasıl tutacağım? Lay var.
Çamur mu var orada?
Evet. Ben o zaman buradan tutayım. Demeyeceğim.
Tamam tut.
Bekleyeyim acaba.
Ben yakaladım.
Gelir diye.
Ben yakaladım bana.
Gelsinler. Yakalamadım. Baba.
Tamam, yakala.
Merhaba arkadaşlar. Ben ket ama kette.
Lara balık yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Evet ama büyük yakalamaya çalışıyorlar.
Evet.
Hadi döndür bakayım, topla bakayım oltanı. Yakaladın mı acaba? Döndür, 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 evet.
Yakalıyorum.
Hadi, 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 hadi. O oraya takıldı. Sanırım oraya takıldı. Öyle yapma, kırılır.
Nasıl yapayım?
Öyle yukarıya doğru kaldır bakayım. Yukarıya doğru çek bakayım.
Ee,
Ucunu he he öyle çek bakayım. Acaba balık mı yakaladın sen?
e,
O balık da olabilir. Gücün yetmiyor olabilir mi acaba?
baba sen yap.
Ben mi yapayım?
Evet.
Tamam, ben yapayım. E şimdi ben geçeyim oraya o zaman.
Gelmiyor.
Oo, sen kendin yaptın. Ama balığı kaçırdın.
Evet.
Balığı kaçırdın ama. Evet arkadaşlar, Lara balıktan dönüyor abisiyle. Şimdi eve gidelim. Temiz suya koyacağız. Temiz suya alacağız. Su, balıkları göstereceğiz size.
Lakka lakka lakka. Arkadaşlar. Ama büyük balık tutmadık. Bir tane bir gelsiz seveymişte geldiğimizde melleye onda yam çekeceğiz video onda onda ee, onda lakka tutayız.
Büyük balık tutacağız.
Tamam. Arkadaşlar bugün videomuzu bitiriyoruz. Lara'nın yakaladığı balıklar bu kadar. Çok güzel, eğlenceli bir balık yakalama avına çıktı Lara. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı da unutmayın.
Pişi. Evet.
Arkadaşlar Lara'nın kedisi bu da. Garfield. Pis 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 pis. Pis pis pis. Garfield.
Bakayım. Nerede? Arkadaşlar bu kediyi sevdiğinizse sevdiğinizse de like atın.
Evet arkadaşlar, bu kedi için bir like atar mısınız lütfen? Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Garfield.